Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yepyeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere harika Demet Özdemir ve Demet Özdemir'in oynadığı dizi olan Adım Ferah dizisinden oldukça yeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni görüntüleri ve takipte kalmayı, videolarıma abone olmayı sakın unutmayın. Harika karelerle yine sizlerle beraber olacağım ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için detaylı bilgiler sunacağım. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videolarımı da beğendiniz.